Değerli arkadaşlar, herkese merhaba. Ben okul öncesi alan öğretmeni Onur Teke. Bugünkü konumuz yine öğretmen atamaları olacak. Henüz birkaç gün önce öğretmen atamalarına dair video çekmiştik. Ancak tekrardan sıcak bir gelişme oldu. Ani bir hareket oldu. Yetkili bir ağızdan bir açıklama geldi. Bu yetkili ağız kimdir? Açıklama nedir? Bizi mutlu mu edecek, üzecek mi diye soracak olursanız Hazine ve Maliye Bakanı Sayın Mehmet Şimşek bugün bir televizyon kanalında atamaların çok yapılmayacağına dair, sadece emekli olanlar kadar yeni alım yapılacağına dair bir açıklama yaptı. Bu da KPSS adaylarını, yani KPSS'ye girmiş olan artık atanmayı bekleyen adayları çok fazla üzdü. Biraz da haklı olarak üzdü. Çünkü atamalar zaten yeterince gecikmişti. Herkesin son bir umudu seçim var, yüksek bir atama gelir diye beklemekti. Maalesef artık boşa çıkmış oldu. Nasıl söylüyoruz bunu? Hani bugüne kadar ben hep şunu söylerdim. Arkadaşlar, haberlere itibar etmeyelim. Arkadaşlar, resmi bir açıklama gelmeden, yetkili bir kişiden bir şey duymadan tabii ki tedbirli olalım, atanamayacakmış gibi ders çalışalım. Ancak çok bunlara kafa yormayalım derdim. Artık o açıklama, o beklediğimiz resmi açıklama geldi. Peki hocam, emeklilik sayısı kaçtır? Mehmet Şimşek bunu neye dayanarak söylemiştir? Tahminen kaç atama yapılır? Gibi düşünecek olursak Milli Eğitim Bakanlığı'na yaklaşık 20-25 bin atama beklemek çok gerçekçi olur gibi. Neden bunu söylüyorum? Yaklaşık 20 bin kişinin emekli olduğunu biliyoruz. Çeşitli sebeplerden de 22-3 bin kişinin falan görevden alındığını veya kendi isteğiyle ayrıldığını biliyoruz. Bu da 20-25 bin aralığına denk geliyor. Aslında benim beklentim hem seçim olması sebebiyle hem de yeni bir kabine, yeni bir bakan, atamaların da yeterince gecikmesi sebebiyle daha yüksek bir atamaydı. Bir kontenjan bekliyordum. Şöyle bir 35-40 bin yüksek bir sayı. Ama olmadı. Mehmet Şimşek dedi ki hala istediğimiz seviyede değiliz. Kemer sıkmaya devam edeceğiz. Sağlık Bakanlığı hariç sadece emekliler kadar alım yapılacak. Sağlık Bakanlığı'nı bir istisna olarak tuttuğunu söyledi. Ve biz de artık buna tabii ki kabullenerek razı olmak durumundayız maalesef. Daha çok umutluyduk. Özellikle ben Mehmet Şimşek göreve geldiğinden beri Merkez Bankası rezervlerinin düzenli olarak arttığını görüyordum.
Demek ki hala istenen rezerve ulaşamamışız veya öğretmenlik öncelik olmamış. Böyle düşünebiliriz. Peki hocam bundan sonra ne yapacağız? Aslında bundan sonra yapacağımız şey bugüne kadar yapacağımızla hep aynıydı. Ben bunu söylüyordum. Arkadaşlar atanamayacakmış gibi dersimize çalışalım. Ağustos ayından beri, Eylül ayından beri videolarda da görebilirsiniz. Veya Instagram'dan falan takip edenler de bilir. Hep bunu söylüyordum. İçimizde tabii ki atama umudu olur. İnsan, ümit hiçbir zaman bitmez. Ama biz atanamayacakmış gibi dersimize çalışalım. Bilgilerimizi unutmayalım. Planlamalarımıza uyalım. Yarın bir gün yüksek bir sayı verilir de atanırsak düğün olsun bayram olsun. Hiçbir kaybımız olmaz. Ancak atanmaya bel bağlayarak aylarca beklersek ve sonra Allah korusun atanamazsak kaybımız çok büyük olur. Giden vakit geri gelmez derdim. Bundan sonra da aynısını söylüyorum. Çünkü hala kontenjanlar açıklanmadı. Kimi branşlar istediği sayıda kontenjanı alacak, kimi branşlar istediği sayıda kontenjanı alamayacak. Bu ne demek? Bazılarınız ümit ettiği sıralamayı elde etmiş olabilir, bazılarınız edememiş olabilir. Henüz bu kontenjanların da ne zaman açıklanacağını biz bilmiyoruz. Bu kadar belirsiz bir ortamda daha fazla zaman <coughs> özür dilerim. Daha fazla zaman kaybetmemek en doğrusu gibi. Ne yapacağız? Hala önümüzde 4 ayımız var. 4 ay gerçekten çok ciddi bir süre. Geçen gün ben danışmanlığını yaptığım WhatsApp grubunda bir mesaj paylaştım. Onu da hatta Instagram'da, Telegram gruplarımda paylaştım. Dedim ki bugüne kadar düzensiz çalışan, bir video izleyip 3 video izleyemeyen, 2 gün derse girip 5 gün gelemeyen, bir hafta iyi çalışıp 3 hafta çalışamayan binlerce KPSS adayı gördüm. Yıllardır Mart ayına gelindiğinde hani en baştan beri istikrarlı düzenli çalışan çok azdır. Buralara kadar genelde böyle sallapata gider. Bir ileri bir geri, iki ileri bir geri, iki ileri üç geri, beş ileri bir geri. Ondan sonra son 3-4 ayda güzel bir tempoyla sıkıca çalışılır ve bunu yapanlar atanır. Bunu yapan ve atanan yüzlerce kişinin şu an öğretmenliğine, müdür yardımcılığına, okul müdürlüğüne tanık oluyorum. Bu beni mutlu ediyor. O yüzden herkese önerim, varsa şüphesi olan, korkusu olan, kaygısı olan her ihtimale karşılık bir yerden başlasın. Biliyorum zor. Gerçekten zor. Bizler de sizin gibi bu süreçleri yaşadık. Binlerce kişinin yaşamasına tanık olduk. Ne hissettiğinizi de ne düşündüğünüzü de çok iyi biliyoruz. Ama bazen elden bu kadarı geliyor. Bekledik.
Hani beklerken de yine çalıştık. Bazılarınız çalıştı, bazılarınız çalışmadı ama artık bir şeylerin olumsuz olacağı kesinleşti. Çünkü bunu söyleyen bir gazeteci değil. Bunu söyleyen bir öğretmen değil. Bunu söyleyen bir yayın evi sahibi, bir yazar değil. Bunu söyleyen Hazine ve Maliye Bakanı Sayın Mehmet Şimşek. Hani hatırlarsanız biz başka yayınlarımızda şunu söylüyorduk. Diyorduk ki Yusuf Tekin atama yapmak ister. Yeni gelmiş, göreve gelmiş, atama yapıp sevilmek ister, adını duyurmak ister, neden istemesin? Ama şöyle bir varsayımda bulunalım. Kabine toplantısında önerse, ben 50 bin kişilik atama bütçesi istiyorum dese ve Mehmet Şimşek hayır biz bu bütçeyi veremeyiz, buna durumumuz uygun değil diye bir cevap verse ne yapabilir demiştik. Yusuf Tekin kim? Milli Eğitim Bakanı. Mehmet Şimşek kim? Hazine ve Maliye Bakanı. Artık söz Hazine ve Maliye Bakanı'ndan biteceği için Yusuf Tekin'in istemesi, istememesi, beklemesi, beklememesi hiçbir şeyi değiştirmiyor. Bütçenin yetkilisi Hazine ve Maliye Bakanı'dır. O kişi de yok diyorsa yoktur. Yani artık şu saatten sonra Hazine ve Maliye Bakanı'nın üstünde bir tek Cumhurbaşkanı var. Seçim ağzı çıkıp bir şey söylerse söyler. Hayır 40 bin atama yapıyoruz, 50 bin atama yapıyoruz derse kabulüz artık. Ama bunu demezse, ki artık ben diyeceğini zannetmiyorum. Çünkü Cumhurbaşkanı bunu söyleyecek olsa Hazine ve Maliye Bakanı televizyonda bu açıklamayı yapmazdı. Hatta ben ilk başta doğru değildir diye düşündüm. Yani karalama kampanyasıdır, seçim ağzı olur böyle şeyler. Hükümeti karalamak için veya hükümeti desteklemek için de aksine olumlu haberler pompalanabilir. Böyle bir şeydir diye düşünmüştüm. Ama sonra gerçekten gözümle tanık oldum. Videosuna, sesine. Bugün yapmış açıklamayı. Birçok şeyden de bahsetmiş. Borsalardan bahsetmiş, TL mevduatından bahsetmiş, altından bahsetmiş, atamalardan da bahsetmiş. Bir insan ne diyeceğini bilemiyor bir yerden sonra. Umarım hak edenler, emek verenler emeğinin karşılığına gelecek kontenjanı alabilir. Ama alamamaya artık hazırlıklı olalım. Alamamayı daha çok bekleyelim. Çünkü gerçekler biraz onu gösteriyor. Geçen sene 45 bin atama yapılmıştı. Bu sene neredeyse yarıya düşecek gibi. Bu da çok ciddi bir kayıp. Burada en çok vurulan bölümler kimler olur? En çok atama bekleyeni olan okul öncesi, din kültürü ve ahlak bilgisi maalesef buralarda çok vurulurlar. Çünkü okul öncesi daha henüz 2 atama önce 7500 ek atama yapılmıştı. Geçen sene bu 3200'e düştü. Yarının da altına düştü. Bu sene belki bir o kadar daha düşecek. Bilemiyoruz, yine bilemiyoruz, yine bilemiyoruz. Şimdi kontenjanı ne zaman açıklayacaklar? Bir ay sonra mı açıklayacaklar? Bir ay sonra açıkladıkları zaman okul öncesinden 1500 kişi alıyoruz derlerse ne yapacağız? Var mı böyle bir ihtimal? Var. Şöyle bir ihtimal de var mı? Okul öncesinden 5000 kişi alıyoruz. Böyle bir ihtimal de var. Ama artık zayıf ihtimal daha güçlü gibi.
Düşük kontenjan ihtimali daha güçlü gibi. Herkesi ben bunu bir an önce kabullenip tedbirli olmaya ve kolları bir yerden tekrar sıvamaya davet ediyorum. Belki bana da kızanlar olacaktır içinizde şimdi bunu söylüyorum diye ama maalesef bunu söylemek zorundayız değerli arkadaşlar. Ağustos ayından beri hep bunu söylüyorduk. Tedbirli olalım, tedbirli olalım, tedbirli olalım. Yüksek atama bekliyorduk, yine de tedbirli olalım diyorduk. Artık düşük atama beklediğimize göre çok çok daha tedbirli olmamız gerekiyor. Tek bir olumlu yönümüz var. Neyse ki hala yetişecek zaman var. Yani buralarda başlayıp atananları ben çok gördüm. Şaka yapmıyorum. Gerçekten çok gördüm. Buralarda başlayıp günde 3-4 saat istikrarlı, düzenli, verimli çalışıp, doğru kursları alıp, doğru kaynaklara çalışıp, doğru yöntemlerle çalışanlar, azmedenler, çile çekenler atandılar. Yani şu an buralarda hiç başlamamış olanlar bile kabullenip ben ders çalışacağım, sıkıca hazırlanacağım derse gerçekten atanabilir. İçinizde beni tanıyanlar vardır, tanımayanlar vardır. Belki tanımayanlar hoca da bize gaz veriyor ya diye düşünebilir ama tanıyanlar benim samimi bir şekilde inanmadığım hiçbir şeyi söylemeyeceğimi çok iyi bilirler. Tekrar ediyorum, beni tanıyanlar samimi bir şekilde inanmadığım hiçbir şeyi söylemeyeceğimi çok iyi bilirler. O yüzden artık hala tercih sizin. Beklemeye devam da edebilirsiniz. Kolları sıvayıp başlayabilirsiniz. Aylar geçtiğinde istediğiniz yerde olmanızı temenni ederim. Hakkınızda hayırlısı olsun. Siz de düşüncelerinizi bana mesaj olarak veya yorum olarak yazabilirsiniz. Size yardımcı olabileceğim bir şey olursa benimle her zaman iletişime geçebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.